Selam gençler, lig dün başladı. Biz de başlangıcımızı yaptık. Şimdi Toxic Rain karakterinde nerelere geldim size biraz bunu göstereceğim. Bu build oynayanlar varsa da kendilerini ona göre karşılaştırabilir veya ileride oynayacaklar varsa oradan kıyaslama yapabilir. Şu an benim karakterim altmış beş level'a kadar geldi ve şu an ben Act dokuzdayım. Ben Act dokuza geldim ama Act dokuzdan sonra ilerlemedim. Act dokuzda ben item farmı yapıyorum. Şimdi o farmda nasıl yapıyorum size bunu göstereceğim. Burada bakarsanız Act dokuzda Foothills var. Burada Jun çıkabiliyor ve ben burada Jun çıkarıp çıkarıp Jun'dan hem craftlarımı açıyorum hem de itemlerimi farmlıyorum. Oyunda bazı craftlar var, sadece Jun'dan geliyor. Bu Jun'u yapmazsanız o craftları hiçbir türlü alamıyorsunuz. O yüzden de ben bunu erkenden burada yapıp craftlarımı açacağım ve biraz da kendime item dizeceğim. Hatta şu an üstteki itemlerin çoğu bu farmdan gelen itemler. Burada şöyle düşünmeyin, yani ben maplere geçtiğimde Jun yaparım diye düşünmeyin. Maplere geçtiğinde Jun yapması çok zor. Çünkü Jun görevleri hiç gelmiyor. Jun puanlarına verseniz bile Jun görevlerini toplamak zor oluyor oyunun başında. Burada hemen reset yaparaktan Jun'u kesin bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Bunda ben şöyle yapıyorum. Burada ışınlanma yerine geliyoruz. Buraya C T R L sol tık yapıyorsunuz. Burada yeni alana çıkma çıkıyor. Bunu yaptığınızda burada yeni bir bölge açıyor. Yani orayı sıfırlıyor ve tekrar açıyor. Bu şekilde ben burayı farmlıyorum. Burada yapacağımız şey Jun çıktığında sağ üstte yazıyor. Burada direkt Jun var diye yazıyor. Burayı o Jun oluncaya kadar resetliyoruz. Burada bakın Jun geldiğinde sağda Jun diye turuncu olarak yazıyor ve bunu gördüğünüzde Jun olduğunu anlıyorsunuz. Gidip orada Jun mekaniğini yapıp canavarları kesiyorsunuz. Burada hemen göstereyim. Mesela burada transportation varmış. Burada Burada ben bunları öldürdükten sonra çok şey yapmıyorum. Burada kime ne olmuş çok genelde bakmıyorum. Rank atlatabildiklerime rank atlatıyorum. Sonra hapse atıyorum. Benim burada amacım Katarina'yı açmak değil. Amacım sadece item ve X P farmlamak. O yüzden böyle çok şeylerle uğraşmıyorum. Burada mesela bunu seçebiliriz. Burada böyle itemler düşüyor ve bunları Jun'dan unveil'liyorsunuz. Bu unveil'i yaptığınızda da craft size açılıyor ve artık her zaman bunu crafting bench'ten craftlayabiliyorsunuz. Bu mod var. Bu modu açtığınızda bu mod kalıcı olarak geliyor. Burada bunu kesinlikle yapmanız gerekiyor. Bunu şimdi yapmazsanız ileride yapmanız gerekiyor. İleride yapmazsanız trade'den satın almanız gerekiyor. Çünkü oyundaki craftların, daha doğrusu önemli craftların çoğu buradan geliyor. Cold Damage Over Time Multiplier, Fire Damage Over Time Multiplier, Chaos Damage Over Time Multiplier hepsi buradan geliyor. Bu ikili resist modları, Chaos resistli modlar falan hepsi buradan geliyor. O yüzden bu şunu kesinlikle yapmanız gerekiyor. Burada yapmazsanız ileride yapmanız gerekiyor. Ben burada bunları şimdiden yaparaktan bütün craftları açacağım ve ileride bu craftlarla uğraşmayacağım. Ben de şu an Cold Damage Over Time'da açık, Chaos Damage Over Time'da açık, Fire Damage Over Time'da açık. Burada ben karakterin P O B'sini aşağıya bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Zaten benim rehberimde ayrıntılı P O B vardı. Ben şu anki yani şu anki karaktere bakmak istiyorsanız onun P O B'sini aşağıya bırakacağım. Profilim de aşağıda var. Oradan da takip edebilirsiniz. Burada ben size itemleri ve linkleri biraz hızlı bir şekilde göstereceğim. Toxic Rain, Faster Attack, Vicious Projectile ve Void Manipulation dört link olarak kullanıyorum. Benim arkadaşıma tabula düştü akşam.
Ama arkadaşım yattı, al dedi sana vereyim dedi. Sen hızlı levellerken kullanırsın dedi. Levellerken ben Tabula'yı kullanıyordum. Onda da Mirage Archer ve Culling Strike'ı kullanıyordum altı link olarak. Onun yanında burada Multiple Totem, Ballista Totem ve Toxic Rain var. Bunları da dört link yaparsanız yanına Withering Touch veya Fast Attack kullanabilirsiniz. Ben başta Fast Attack kullanıyordum ama Withering Touch kullanırsanız biraz daha fazla damage oluyor gibi. Burada diğer gemler Flame Dash, Mumu skill olarak Clarity kullanıyorum manayı yenilemek için. Summon Skitterbot var. Burada Despair var Curse olarak, Blink Arrow, War Banner var ve Withering Step var. Bu Withering Step'i çıkartabilirsiniz. Bu Withering Touch'ı kullanıyorsanız. Ben şu an Withering Touch'ı kullanmadığım için Withering Step'i kullanıyorum. Wither'ı biraz daha fazla atmak için. Bunlar zaten rehberde yazan şeyler. Burada War Banner kullanmasını bilmiyor bazıları. Bu War Banner önemli bir şey. Bu War Banner şöyle kullanılıyor. Bu War Banner'ın burada stacklenmesi var. Her kill aldığınızda artıyor bu. Ve bunu bosslarda kullanacaksınız. Bunu elliye kadar stackleyeceksiniz. Boss arenasına geldiğinizde buna bastığınızda bunu yere atıyor ve size adrenalin buff'ı veriyor. üç saniye boyunca. Ve bu sürede de bütün burst'ünüzü atıyorsunuz. Önce totemleri yere koyup curse'ünüzü atıp tam sıkmaya başladığınızda bu banner'ı da yere bırakıp üç saniyelik adrenalin buff'ını alabilirsiniz. Adrenalin buff'ı çok güçlü. yüzde yüz increase damage veriyor. yirmi beş attack speed, cast speed, movement speed veriyor. Ve on fiziksel damage reduction veriyor. Bosslarda bu War Banner'ı kullanmayı unutmayın. Çok güçlü. Yani War Banner'ı kullanmamızın tek sebebi bosslara tek atmak. Burada flask olarak da Can Flask'ımız var, Mana Flask'ımız var. Quicksilver Flask'ı, Armor Flask'ı ve Phasing Flask'ı var. E, skill ağacında şu anlık bu şekilde. Rehberdekiyle neredeyse aynı herhalde bu. Ascendance olarak da ilk başta Wither puanını aldık. Şimdi Flask'ların üç charge kazanmasını aldık. Şimdi size lig mekaniğini de biraz anlatayım. Lig mekaniğini bu heykele geldiğinizde başlıyor. Bu heykele geldiğinizde sizden üstünüzdeki silahlardan bir tanesini seçtiriyor. Bu şöyle seçtiriyor. Şimdi iki tane silah kullanıyorsanız bunlardan, arkada silahlarınız varsa onlardan, bir de en sol üstteki silahlardan bir tanesini seçtiriyor size. Burada mesela benim şu an kullandığım bow var ve bu dagger var. Mesela bu dagger'ı seçtiniz. Sonra burada ilk puanı gözüküyor. Bu silahınıza skill ağacı ekliyor. Şimdi bunu basılı tutuyorsunuz. Ve bu basılı tuttuğunuzda dolmaya başlıyor. Ve yavaş yavaş doluyor, doluyor. Bunu çok basılı tutarsanız daha zor oluyor. Ama bu puanı açmak için de sonuna kadar basılı tutmanız gerekiyor. Şu an mesela canavarlar çıkacak. Bunlar biraz güçlü. Bana direkt tek atabilirler. Burada en son canavarı da kestiğinizde bu silahınıza skill ağacı ekliyor. Buna sağ tıklarsanız da skill ağacını görebiliyorsunuz. Burada ilk puanını da size veriyor. Diğer puanları da görmüş oluyorsunuz. Burada mesela benim bow'um da güzel geldi. Ben bunu şöyle yapıyordum. Short bow'ları alıyordum. İlk puana bakıyordum. Güzel puanlar varsa o puanlara gitmeye çalışıyordum. Yoksa başka bir short bow alıyordum. Ona skill ağacı ekliyordum. Başka bir short bow alıyordum. Ona skill ağacı ekliyordum. En son bunda Aspect of the Eagle geldi. Yani skill ağacındaki puanı veriyor bana.
Burada bakarsanız skill ağacında Aspect of the Eagle puanı bu. Ben normalde bunu almam lazım ama bunu almadım. Burada benim iki puan kurtarmamı sağladı. Burada silahında bu puan geldiği için. Burada işimize yarayan bayağı şeyler var. Chaos damage'lı, attack speed'li, bow damage şeyler falan gelebiliyor. Bu puanların da güzel şeylerin çoğu gelebiliyor oyun başlarında. Bana da bu puan geldi. Böyle kullanıyorum. Bu lig mekaniğinin mantığı da bu. Burada ben şimdi Jun yapıyorum. Item farmlıyorum dedim. Üstteki itemlere bakarsanız çoğu bu Jun'dan gelme bu arada. Bunlara bakın, mesela canı var. Endurance charge kazanma var kill başına. Bunda mesela can var, attack speed var, armor var. Bunda mesela chill'den avoidleme var, movement speed var, e, cold resist var. Bunda can var, resist var, strength intelligence falan modları var. Buna bakın, attack speed var, can var, resist var. Bu, bu itemlerin hepsini ben Jun'dan aldım. Aldığım bir sürü item vardı. Arkadaşlarıma verdim ve şu anda sattığım itemler de var. on on beş k sattığım üç dört tane item var. Onlar da satılmayı bekliyor. Yani bu Jun'u yapmamın sebebi itemlerimi düzgünce yapmak. Ben şimdi burada itemlerimi yapacağım. Belki de kırmızı maplere kadar bir daha item ayarlamayacağım. Full bu itemlerle devam edeceğim. Bu Jun'u yapmamın sebebi işte bu itemler ve craftlar, biraz da level almak. Burada şimdi gemlerden de biraz bahsedeyim. Burada benim bundan sonraki amacım Grace açmak veya Determination açmak. Burada eğer ben kırmızı soketleri ayarlayabilirsem Determination açıp Multi-Shell'de kullanacağım. Ama kırmızı soket çok ayarlayamazsam Grace açacağım. Yanında da Steel Skin kullanacağım. Burada Grace açtığımda Skitterbot'u da kapatmayı düşünüyorum manayı ayarlamak için. İtemlerimi zaten buradan dizeceğim ve maplere geçtiğimde maplerde Dunes ve Dry Sea var. Bunlarda hemen kart farmı yapacağım ve Essence farmı yapacağım. Farmlayacağım kartta Imperial Legacy diye bir tane kart. O kartta altı link bow veriyor ve bu bow'un item level'ı yüz oluyor. Bu lig mekaniğinde de item level'ı önemli gibi. O yüzden ben böyle item level'ı yüksek bir bow kullanmak istiyorum ve o kartı farmlayacağım. O kartı farmladıktan sonra da ona skill ağacı ekleyerekten devam edeceğim. E, tek yapacağım upgrade yani bow'umu orada yapacağım. Onun dışında bütün itemlerin büyük ihtimal burada yaptığım itemler olacak. Skill'lerde sadece Grace ve Steel Skin'i eklemeyi veya Determination Multi-Shell eklemeyi düşünüyorum. E, benim şimdilik diyeceklerim bu şekilde. Burada videoyu kapatmadan önce katılan katılanlara teşekkür etmek istiyorum. Size destek olmak istiyorsanız katılan gelip destek olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşürüz.